Sevgili hemşehrilerim, bugün size Rize Belediyesi'nin başlatmış olduğu terminalın inşaatından sesleniyorum. Rize'de mühendislere soruyorum, diyorlar bana ki oraya terminal olmaz. Mimarlara soruyorum, diyorlar ki oraya terminal olmaz. Otobüsçülere soruyorum, diyorlar ki oraya terminal olmaz. Buraya terminal olmuyorsa buna kim karar verdi merak ediyorum. Yani bir kişinin kararıyla buraya terminal olur mu? Ama Rizeli hemşehrilerim, 1 Nisan'da Allah izin verirse belediye başkanıyım. Burayı durduracağım. Burayı belediyeye ait benzin istasyonu yapacağım. Gelirleri ileride okuyan öğrencilerimize burs vereceğim. Rize Milli Eğitim'deki bir ilkokuldaki çocuklara yardım edeceğim. Gelin yanıma, tutun elimde. Bakın Rize'de belediye hizmeti nasıl oluyor, belediye hizmetleri nasıl görülüyor göreceksiniz.